Evet çocuklar, herkese merhaba. Bugün sizlerle Türkçe dersinde atasözleri ve deyimler konusunu öğreneceğiz. Başlıyoruz. Öncelikle atasözü ne demek, bununla başlayalım. Atasözü, bakın atasözü. Ata zaten bizim babalarımız, onların babaları, onların babaları, nesilleri, yani bizlerden çok çok önce yaşamış aslında. Dedelerimizin, ninelerimizin dedeleri, nineleri, hatta onlardan da daha eski yaşamış dedeler, nineler, öyle geri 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 gidiyoruz. Büyük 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 dedelerimiz, büyük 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 anneannelerimiz, babaannelerimiz ne yapmış? Yıllar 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 önce yaşayanlar söz söylemişler ve onların söylediği sözler bize hayat dersi veriyor, bir akıl veriyor. Yani öylesine ya bugün çok acıktım sözü değil. Öyle bir söz söylüyor ki hmm diyoruz, ben böyle davranmalıyım. Evet, ne kadar güzel bir söz dediğimiz, bize akıl veren, bize öğüt veren sözlerdir. Ama tam olarak kimin söylediği bellidir. Yani şöyle, mesela dedemizin dedesinin dedesi dedik ya. İşte ismi Ahmet olan o Ahmet, işte bir Ahmet dede varmış yıllar yıllar önce, o söylemiş. Hayır değil. Bir tanesi söylemiş. Çok çok eskiden yaşayan bir insan söylemiş. Ama kim bilmiyoruz. Adı soyadı nedir, kimdir bilmiyoruz. Eğer biliyor olsak o başka bir şey oluyor. Kimin söylediğini bilmiyor olmamız lazım. Çok eskiden birileri söylemiş ve bize de bir mesaj veriyor. Genelde asıl anlatılmak istenen şeyden farklıdır. Bu ne demek öğretmenim? Şimdi görünce anlayacaksınız. Mesela örneklerle gidelim. Ağaç yaşken eğilir. Şimdi ağaç yaşken eğilir sözündeki anlamı iyi bir inceleyelim çocuklar. Yaş demek daha gençken, daha yetişmemişken demek. Şimdi normalde söylediği şey şu, bakın şu anda küçük bir işte fidanımız var. Sen buna şöyle bir çubuk bağlarsan dümdüz uzar. Ama bak rastgele büyüyor. Rüzgarın etkisiyle böyle eğilmiş, eğilmiş, böyle büyümüş. Bak genç yaşta e, dik durması sağlanamamış ve rüzgarların etkisiyle eğilmiş. Gördünüz mü? Ağaç yaşken eğilir. Ama atalarımız gidip de ağacı düzgün yetiştirin anlamında söylemiyor bunu. Aynı diyor bunun gibi. Bakın işte gerçekte anlatılan şey farklıdır. Bu yüzden dedik az önce. Mesela bir çocuk da bir çocuğu güzellikle, iyilikle yetiştirirsen, ona güzel yaklaşırsan onu düzgün bir insan olarak yetiştirsin. Büyüdüğünde düzgün bir insan olur, güzel bir insan olur anlamına geliyor bir söz. Aslında insan yetiştirmeyle ilgili ama ağacı örnek vermiş. Bu yüzden gerçekte anlatılan şey farklıdır diyoruz. Mesela damlaya damlaya göl olur. Yani küçük küçük su birikintileri birike birike küçük küçük sular kocaman bir göl oluşturabilir. Ama burada atalarımız evet o yüzden suları damlatın göl yapın dememiş. Bakın hep bir ders veriyor bize diyoruz. Bir akıl veriyor. Burada anlatmaya çalıştığı şey bakın küçük küçük bozuk paralar birleşerek çok büyük para olmuş. Gördünüz mü? Yani insan diyor biriktire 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 büyük paraların, büyük birikimlerin sahibi olabilir. Burada asıl anlattığı şey tasarruflu olmak, iyi biriktirmek diyebiliriz. Yine sakla samanı gelir zaman. Saman işte bu resimde gördüğünüz balyalarla oluşturulmuş şey, işte bunu hayvanlara yem verirsin vesaire. Ama sadece samanı anlatmıyor burada bize atalarımız. Bakın bazı atasözler vardır, sadece söylediği şeyi kasteder.
Yani o yüzden genelde dedik. Her zaman illa başka anlam değil ama genelde başka anlam. Burada şunu anlatıyor aslında. Yani sen bir paran var, bir eşyan var. Ya iyi şimdi lazım değil diye harcama. Boşa kullanma. Yine bakın tasarruf. Sen diyor bunu biriktir, sen bunu sakla, sen bunu boşa harcama. Lazım olur. Lazım olduğunda kullanırsın diyor. Yine bakın bir söz. İşleyen demir pas tutmaz. Bir de işleyen demir ışıldar diye de bir atasözü var. Yine aynı anlamda. Burada da bu arada çocuklar atasözlerin herhangi bir kelimesini değiştirerek de kullanırım diye bir şey yok. Bakın işleyen demir pas tutmaz bir atasözü, işleyen demir ışıldar başka bir atasözü dedim. Niye? Ben bir atasözünün kelimesini kafama göre değiştiremem. Yani işleyen değil de ben bunu çalışan demir pas tutmaz, hayır diyemem. Atasözü böyle aynı dondurulmuş kalıp gibidir, değişmez. İşleyen demir pas tutmaz. Tamam. Bakın bir demir gerçekten böyle çalışmazsa, kullanılmazsa paslanır değil mi? Burada bize atalarımız şunu anlatmıyor ama ya işleyen demir pas tutmaz, o yüzden evde demiriniz varsa boş durmasın. Hayır. Burada bize öğüt veriyorlar. İnsan da öyledir diyor. Spor yap, hareketli ol. Bakın ne güzel e, saçları beyazlamış, sakalları beyazlamış ama spor yapıyor ve güçlü, sağlıklı görünüyor. İşte insan da diyor bir demir gibi kendine iyi bakmalı, spor yapmalı, çalışmalı ki pas tutmasın. İnsan pas tutar mı? Hayır, hastalanır. Hastalanmasın diyor aslında atalarımız. Evet, emek olmadan yemek olmaz. Başka bir atasözü. Bir kere gerçek anlamında düşünelim. Gerçekten bakın şu anda bir emek veriyor, yemek yapıyor. Herhangi bir emek harcamadan yemek yapamazsın değil mi? İşte gideceksin ocağın başına, ocağı yakacaksın, soğanı doğrayacaksın, patatesi keseceksin vesaire. Bir emek harcayacaksın. Ama atalarımız bize burada çocuklar yemek tarifi mi veriyor? Hadi bakalım güzel bir işte yemek yapalım. Hayır. Burada anlatmaya çalıştığı şey şu. Bir emek harcamadan, bir çaba sarf etmeden, çalışmadan yemek nedir? Ödül değil mi? Güzel istediğimiz bir şey. Emek harcamadan, çaba göstermeden istediğin bir şeyi elde edemezsin. Hop, emek dedi, yemek dedi, aslında sana ders çalış dedi. Yani sen sınavda yüksek notlar mı almak istiyorsun? Emek harcamadan alamazsın, ders çalışman lazım. Mesela gördüğünüz gibi gerçek an- anlattığı şeyin dışında başka bir şey anlatıyor aslında atalarımız. Yine güzel bir söz. Yazın gölge hoş, kışın çuval boş. Yazın. Şimdi düşünüyoruz. Yazın evet bakın gölgede oturmak ne güzel bir şeydir. Ama sen diyor yazın havalar güzelken, imkan varken yani çalışmazsan, boş boş oturursan, bir kış geldi ne yapacaksın? Çalışmadığın için paran yok, bir şey biriktiremedin. Kışın aç kalırsın, çuvalın boş olur. Çuval nedir? Eskiden, bakın eskiden söylemişler ya bu sözü. Eskiden böyle çuvallara unları falan dolduruyorlarmış. Kışın tabi hava çok soğuk, dışarı çıkamıyorlar. O yazın çalışıp kazandıkları paralarla aldıkları yemekleri, unları, pirinçleri, pilavları yapıp yapıp yiyorlar. Ama yazın çalışmazsan kışın da çuvalın boş olur, pilav yapamazsın, undan ekmek yapamazsın. Bak cüzdanın boş olur aslında. O zaman ne diyor? Yani biz bunu şöyle düşüneceğiz. Çalışma imkanın varken, çalışabiliyorken, para biriktirebiliyorken çalış, paranı biriktir. Zor zamanında o paranı kullanabil. Zor zamanında senin yiyebileceğin yemeğin olsun diyor atalarımız aslında. Yoksa yazı kışı anlatmıyorlar burada. Peki Geldik deyime. Genelde kendi anlamı dışında kullanılır. Bak, genelde kendi, yani asıl o kelimenin anlamı verilmiyormuş bize ve anlatımı güçlendiriyor. Daha böyle güzel bir şekilde söylememizi sağlayan söz öbeği, yani birden fazla kelime oluyorlar genelde. Hadi bakalım deyim ne demekmiş, örneklerle bakalım çocuklar. Mesela bu yaz okul gözümde tüttü. Birinci örnek. Bakın gözümde tüttü. Gözümde tüttü bir deyimdir. Neden? Çünkü birden fazla kelime bir araya gelmiş ve bir e, bunlar birlikte çocuklar, az önce demiştim ya kalıp. Aynı onun gibi buzluğa hiç mesela bir şişe suyu dondurup attınız mı? Suyu koydun, attın. Daha doğrusu dondurup atmıyorsun da suyu koyuyorsun. Buzluğa, buzlukta buz olarak çıkıyor değil mi? Kalıp. Artık onun içinden böyle su alamıyorsun. Çünkü o buz olmuş, kalıp olmuş böyle. Bu da böyledir. Gözümde tütmek diye artık iki tane kelime bir araya gelmiş bir anlam oluşturmuş. Peki ne demek öğretmenim gözümde tüttü, gözde tütmek? Şudur çocuklar. O kadar özlüyorsun ki artık görmediğin halde gözünün önünde hayali canlanıyor. Serap denir buna. Yani böyle filmlerde oluyor. Gözünün önünde böyle bir bulutlar arasında, sanki dumanlar arasından böyle okulu görüyorsun özleminden gibi bir gerçek anlamı dışında bir anlam. Yoksa gözümün önünde duman çıkmıyor. Bu gözümde tütmek, işte bu anlamdan yola çıkarak gözümde tüttü aslında özledim demek. Bu kadar. Bu yaz okul gözümde tüttü. Yani okulu özledim. Bakın gözümde tüttü deyimi gelmiş yeni bir anlam olmuş. Göz ve tüttüden bağımsız. Aslında gözden ve tütmekten alakasız bir anlam. Yine odanın zemini öyle temiz ki bal dök yala. Şimdi bal dök yala dediğin şey, balı nereden çocuklar? Normalde işte tabağından vesaire kahvaltılık yerden alırsın. Yine bıçağına koyarsın, ekmeğine sürersin. Neden bir şeyi yalayabilirsin? Yani temizdir. Dondurmayı değil mi? Mesela yalarsın, temizdir. Yani temiz olmayan bir şey zaten ağzımıza almayız. E şimdi burada ne anlatmaya çalışıyor? Bir yer o kadar temizmiş ki mesela bir yerin zemini temizlemiş, o kadar temiz ki tek bir mikrop, tek bir pislik kalmadı. Bal dök yala diyor. Normalde gerçekten bizim gidip de oraya balı döküp yalayacak halimiz yok. Burada bal dök yala yine bir deyimdir. Bakın ne bal ne de bir şeyi dökmek anlatılıyor aslında. Bal dök yala. Bu bir deyim olmuş. Bir şeyin tertemiz olduğu anlamına gelir. Bal dök yala. Ha, tertemiz demek aslında. Yine yeni bir deyime geliyoruz. Oyuna katılmak için can atıyor. Şimdi can kelimesi normalde bizim hayatımız, işte yaşamımız, ruhumuz diyelim. Atıyor, bir şey böyle atmak, işte bir şeyin hareketlenmesi. Peki biz kalbimizi alıp atıyor muyuz bir yere? Bir yerden bir can atlıyor mu? Hayır. Can atıyor. Bakın az önce o buzluk örneği verdiğim gibi can atmak gelmiş bir deyim olmuş ve yeni bir anlam var artık. Ne demek? Bir şey için çok heyecanlanmak, çok istekli olmak. Oyuna katılmak için can atıyor dediğinde demek ki bu oyuna katılmak için çok heyecanlı, çok istekli. Can atmak bir deyim olmuş. Yine yeni bir örnek. Köye gideceği için etekleri zil çalıyor. Hatta ben burada yanlış yere etekleri zil çalıyor. Evet, burada buraya da kırmızı yapmam gerekiyormuş. Etekleri zil çalmak. Normalde yani eteğine zil takmış da böyle oynuyor mu? Hayır. Burada etekleri zil çalmak O kadar mutlu ki böyle resmen etekleri mutluluktan böyle müzik çalıyor, oyun oynuyor. O kadar mutlu. Zil nedir? Neşelisin, böyle zil çalıyorsun. Ha. Etekleri zil çalmakta aşırı neşeli olmak, bir durumdan dolayı çok mutlu olmak, çok heyecanlı olmak, bir şeyi çok istiyorsun ve oldu, gerçekleşiyor. İşte eteklerin zil çalıyor. Bu seni çok mutlu ediyor. Bu duruma etekleri zil çalmakla biz anlatabiliyoruz çocuklar bu durumu. Bu da bir deyim. Alıp başka bir deyim. Bir sürü var hayatta kullandığımız. Ne demiştik? Bakın anlatımı güçlendiriyor. Ne kadar keyifli değil mi? Cümle içinde kullan bakın. Çok mu uykusuzsun? Gözlerinden uyku akıyor. Bakın çok mu uykusuzsun? Gözlerinden uyku akıyor. Demek yani çok mu uykusuzsun? Böyle uyuyacak gibi görünüyorsun. Çok düşük bir cümle. Ama gözlerinden uyku akıyor. Böyle konuşurken bir keyifli geliyor. Gerçekten belki böyle gözünden böyle aa uyku bak şimdi gözünden yere doğru akıyor gibi bir şey olabilir mi? <laughs> Hayır, yani uyku gözümüzden akacak bir şey değil. Ama gözünden uyku akmak. Bakın yine bu kalıp. Gözünden uyku akmak deyimi birinin çok uykusuz olduğunda, bakın şu kadını görüyor musunuz? Yorulmuş böyle uykusuz diyor. İşte gözlerinde o uykusuzluk halini görüyorsak uykusuz olmak diyebiliriz. Gözünden uyku akmak, uykusuz olmak. Öyleyse hadi bakalım biraz soru çözelim. Atasözü olanları işaretleyiniz. Bugün basketbol oynadık. Burada atalarımızın yıllar önce bize söylediği, öğüt verdiği bir şey olabilir mi sizce? Hayır. Ak akçe kara gün içindir. Bak ak akçe yani ak temiz beyaz, akçe para eski dilde. Kara kötü anlamında da kullanılır. Kara gün kötü gün içindir. Ha, yani senin temiz günlerde, güzel günlerde çalışıp kazandığın para kötü günler içindir. O günlerde kullanırsın demiş. Kim demiş? Bu sözü söyleyeni de bilmiyoruz. Yıllar önce atalarımız söylemiş. İşte bu bir atasözü. Susuzluktan kırıldık. Şimdi bu az önce demiştik. Deyimler vardı. Bir şey anlatırdı. Susuzluktan kırıldık çocuklar. Bir şeyde e, çok susuz kaldın diyelim. Susuzluktan kırıldık. Yani o kadar susuz kaldık ki artık susuzluktan neredeyse böyle hasta olacak hale geldik. İşte buna susuzluktan kırıldık denir. Ama biz buna bu bir atasözüdür diyebilir miyiz? Hayır. Çünkü burada evet bu bir deyim. İşte susuzluktan kırıldık. Bakın bu bir deyim. Deyim niye? Çünkü iki kelime bir araya gelmiş, yeni bir anlam. Gerçekten e, susuzluktan böyle ben cam gibi kırılıyorum falan değil. Susuzluktan kırılmanın bir anlamı var. Susuzluktan kırılmak. Çok susuz kalmak. Ama bana bir akıl veriyor mu? Hmm, ben şunu diyor muyum? Hmm, şöyle olmalıyım artık. Şöyle hareket etmeliyiz. Bak burada ak akça kara gün içinde dedim ki hmm, demek ki para biriktirmek lazım zor günler için. Ama burada kendime bir ders çıkarmıyorum. Bu bir deyim. Güneş girmeyen eve doktor girer. Yine atalarımızın söylediği müthiş bir söz. Yani diyor ki güneşte çocuklar bilim de ortaya koymuştur ki bir sürü bizim için faydalı güzel vitaminler var. Ve diyor ki bir ev aslında sadece ev olarak da düşüneceğiz. Ee, insanlar yeterince güneş görmezse, Güneş cildimize yeterince temas etmezse ne olur? Hasta oluruz ve bundan dolayı bizim evimize doktor girer. Doktor gelir, hı, sen hasta olursan ne olur çocuklar? Doktor, yani bir eve diyor güneş girmiyorsa eğer oradakiler hasta olur. Olacağı için doktor girer ve bunu kimin söylediği de belli değil. İşte zamanında şu insan söylemiş, Ahmet söylemiş, Mehmet söylemiş, Ayşe söylemiş, Fatma söylemiş diyemiyorum. O yüzden bu bir atasözüdür. Niye kimin söylediğini bilmemek çok fark yaratıyor çocuklar? Mesela bazı sözler var. Bu sözü ben kimin söylediğini biliyorum. Bu o yüzden atasözü olamaz. Mesela gel ne olursan ol yine gel. Mevlana'nın sözü. Bu yıllar önce söylenmiş ama söyleyen belli. Mevlana. O yüzden ben buna atasözü diyemem. Kimin söylediğini biliyorum çünkü. Kimin söylediğini biliyorsam ben ona özdeyiş diyorum ki aslında şu an konusu değil. Onu da başka bir konuda öğreneceksiniz. Evet, şimdi de deyimlerin anlamlarına bakalım. Hadi bakalım. Birden karşıma çıkınca ödüm koptu. Şimdi ödüm koptu bakın. Ödü kopmak. Bu da bir deyim. Ödü kopmak bir şeyden çok korkmak anlamına gelir. Ödüm koptu diye bir kullanım vardır. Bir şeyden çok korktuğunda ödüm koptu dersin. Yani o zaman bu bir şeyden çok korkmak anlamına geliyor. Kaç saattir yemek yemedim, midem kazındı. Bunu da duymuşsunuzdur. Zaten bakın cümleden de çıkarabiliriz. Yemek yemedim diyor, midem kazındı. Hmm, o zaman çok açsın. Evet, midem kazındı çok acıkmak anlamına gelir. Midem kazındı, çok acıktım anlamına gelir. Yaptığı bu hareketle gözüme girdi. Şimdi ne oldu? Gözüme doğru yaklaştı ve parmağı gözüme mi girdi? Hayır. Gözüme girdi. Bunu da duymuşsunuzdur. Hı, aferin gözüme girdin falan. Yani bir insanın bir ins- başka bir insanın onayını alması. Hı, aferin bu çok güzel. Ben bunu onaylıyorum. Takdir ediyorum. Bir insanın için diğer bir kişinin çok güzel bir şey yapıp evet ben bu kişiyi takdir ediyorum. Bravo ona dedirtecek bir şey yapması, gözüne girmesi oluyor. O eli açık bir insandır. Ne demek yani eli açık? Eli açık mı gözü? Hiç elini kapatmıyor mu? Hayır çocuklar. Yine eli açık olmak. Bu da şuradan gelir. Yani birisi senden bir yardım istediğinde böyle elini kapatıp hayır vermem falan demeyen, elini açıp o yardımını veren kişi. Yani başkalarına yardımcı olan, özellikle para konularında cömert, bakın cömert anlamına gelir demek eli açık. Başkalarına yardım etme konusunda çok istekli, başka insanlara yardım eden kişi eli açıktır. Burada da bu deyimi gördük. Hadi bakalım şimdi atasözleri ve onların konularını, yani hangi konuda buna eşleştireceğiz. Çünkü atasözleri bize akıl veriyor, öğüt veriyor ama farklı farklı konularda değil mi? Az önce de gördük. Kimisi tutum, tasarruflu olmayı anlatıyordu. Kimisi e, sağlıkla ilgili akıl veriyordu. Şimdi burada biraz eşleştirelim bakalım hangi konularda bize akıl veriyormuş. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Şimdi bu birlik beraberlik mi, çalışkanlık mı? Biz yani çalışın, sürekli çalışın. Hayır, böyle bir şey mi anlatıyor? Yoksa bir olun, beraber olun mu diyor. Bakalım bir elin nesi var? Yani bir elden ses çıkmaz fakat iki el bir araya gelince ses çıkarabilir, bir şey yapabilir. Yani bir ve beraber hareket edersen bir sonuca ulaşabilirsin diyor. Bu birlik beraberlik konusunda bir atasözü.
Yalnız taş duvar olmaz. Yani bir tane taşı tek başına bir yere koydun, bundan duvar olmaz. Ama birden fazla taşı üst üste koyarsan bu duvar olur. Bu o zaman çalışkanlıktan çok yine bir ve beraber olan şeyin güçlü duracağını anlatıyor. Bak, birlik, beraberlik bu da. İşleyen demir pas tutmaz. Ne demiştik? Yani çalışıyorsa bir demir pas tutmuyordu. İnsan da çalışıyorsa hasta olmuyordu, sağlıklı oluyordu. Çalışkanlık. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Yani bir yere baktın, ilgilendin, bağ çocuklar, tarla, bahçe, güzel, ilgilenilmiş yer, bağ olur, bahçe olur, güzel gidersin, meyveni toplarsın. Ama bakmazsan dağ olur. Dağ nedir? Dağ da artık orada bir tarım yapmadığın için aslında burada anlatılan şey insanın girmediği ormanlar anlatıyor. Sen artık orada yürüyemezsin bile. Oradaki otlar falan o kadar büyür ki. Oradan mesela bir tarlan olduğunu düşün. Tarlayla ilgilenmedin, otlarıyla ilgilenmedin, onları biçmedin. Artık giremezsin bile oranındaki bitkiler senin dikenler falan girmene izin vermez. Yani sen diyor çalışırsan, ilgilenirsen bir yerden verim elde edersin, kar edersin ama bakmazsan, ilgilenmezsen, çalışmazsan oradan fayda elde edemezsin. Bu da aslında çalışkan. Burada da şunu anlatmaya çalıştım. Yani bir konuda bir tane atasözü yoktur. Bir sürü atasözü vardır. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yalnız taş duramaz. Bakın ikisi de bir olmayı, beraber olmayı, birlikte hareket etmeyi öğretiyor. Yine çalışkanlık. İşleyen demir pas tutmaz da çalışkan olmayı öğretiyor. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur da. Hatta az önce gördüğümüz mesela değil mi? Yazın gölge hoş, kışın çuval boş. Bu da bize çalışkan olmayı öğüt veren bir atasözü. Demek ki atasözleri aynı konuyu anlatabilir ya da bir konuda birden çok atasözü olabilir diyoruz. Evet, bu konuda sizlerle atasözleri ve deyimleri öğrendik. Günlük hayatta konuşurken çocuklar çok fazla aslında kullandığımız şeylerdir bunlar. Bundan sonra biraz daha dikkatli olun. Öğretmenleriniz, anneniz, babanız, dedeniz, nineniz, komşu teyzeniz konuşurken hiç atasözü ve deyim kullanıyorlar mı? Kullandıkları an hemen bir durun. Siz burada deyim, şu deyimi mi kullandınız, şu atasözünü mü kullandığımız anlamı bu mudur diye şöyle bir düşünmeye başlayın ve siz de artık kullanmaya başlarsınız bunları diyorum. Güzel bir konuydu. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.